Ömer Seyfettin. Kaşağı. Ahırın avlusunda oynarken aşağıda gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hazin şırıltısını duyardık. Evimiz İççit'in büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük kardeşim Hasan'la artık Dadaruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi yaşlı bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dadaruh'la beraber onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binmezdi. Dadaruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, yemliklere ot doldurmak, ahırı süpürmek, gübreleri kaldırmak en eğlenceli oyundan bile daha çok hoşumuza gidiyordu. Hele tımar. Bu en zevkli şeydi. Dadaruh eline kaşağı alıp işe başladı mı tıkı tık tık. Tıpkı bir saat gibi yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdum. O zaman Dadaruh beni tosunun sırtına koyar, elime kaşağı verir, hadi yap derdi. Bu demir aleti hayvanın üstüne sürer ama o ahenkli tıkırtıyı çıkaramazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım? Eğilirdim, uzanırdım. Ancak atın sağrısından kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, Dadaruh, tımarı ben yapacağım derdim. Yapamazsın. Neden? Daha küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Ne zaman? Boyun at kadar olunca. At ahır işlerinde sadece tımarı beceremiyordum. Boyum karnına bile varmıyordu. Ama en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşağının muntazam tıkırtısı tosunun hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Tam tımar biteceğine yakın huysuzlanır, o zaman Dadaruh, "Höğüt!" diye sağrısına bir tokat indirir, sonra öteki atları tımara başlardı. Ben bir gün tek başıma kaldım. Hasan'la Dadaruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde bir tımar etme hırsı uyandı. Kaşağı aradım. Bulamadım. Ahırın köşesinde Dadaruh'un penceresiz küçük bir odası vardı. Buraya girdim. Rafları aradım, eğerlerin arasına falan baktım. Yok, yok. Yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Neredeyse sevincimden haykıracaktım.
Annemin bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içinden çıkan madeni kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım, Tosun'un yanına koştum. Karnına sürtmek istedim. Rahat durmuyordu. Galiba acıtıyor, dedim. Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşağının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz körletmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca tekrar denedim. Yine atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım. Öfkemi sanki kaşağıdan çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşağı yalağın taşına koydum. Yerden kaldırabileceğim en ağır taşı bularak üstüne hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen, Dadaruh'un kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşağı ezdim, parçaladım. Sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteberiye bakardı. Ben o gün yine ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Pervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içinde kırılmış kaşağı gördü. Dadaruh'a bağırdı. Gel buraya. Nefesim kesilecekti. Bilmem neden çok korkmuştum. Dadaruh şaşırdı. Kırılmış kaşağı meydana çıkınca babam bunu kimin yaptığını sordu. Dadaruh, bilmiyorum dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan Hasan dedim. Hasan mı? Evet, dün Dadaruh uyurken odaya girdi. Sandıktan aldı, sonra yalağın taşında ezdi. Neden Dadaruh'a haber vermedin? Uyuyordu. Çağır şunu bakayım. Çitin kapısından geçtim. Gölgeli yoldan eve doğru koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının bir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam çok sertti. Bir bakışından ödümüz kopardı. Hasan'a dedi ki, eğer yalan söylersen seni döverim. Söylemem. Peki bu kaşağı neden kırdın? Hasan, Dadaruh'un elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak, ben kırmadım, dedi. Yalan söyleme diyorum. Ben kırmadım. Babam tekrar, doğru söyle darılmayacağım. Yalan çok kötüdür, dedi. Hasan inkarında inat etti. Babam sinirlendi, üzerine yürüdü. Utanmaz yalancı diye yüzüne bir tokat patlattı. Götür bunu eve, sakın bir daha da buraya sokma. Hep Pervin'le otursun, diye haykırdı.
Dadaruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı. Çitin kapısına doğru yürüdü. Artık ahırda yalnız oynuyordum. Hasan evde hapisti. Annem geldikten sonra da affetmedi. Babam yeri geldiğinde o yalancı derdi. Hasan yediği tokat aklına geldikçe ağlamaya başlar, zar zor susardı. Zavallı anneciğim, benim iftira atacağımı hiç tahmin etmiyordu. Aptal Dadaruh atlara ezdirmiş olmasın, derdi. Ertesi yıl annem yaz olunca yine İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün aniden hastalandı. Kasabaya at gönderildi. Doktor geldi. Kuş palazı, dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve koştular. Bir takım tekir kuşları getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarıyorlardı. Babam yatağın dibinden ayrılmıyordu. Dadaruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Neden ağlıyorsun? Diye sordum. Kardeşin hasta. İyi olacak. Hayır, olmayacak. Ne olacak peki? Kardeşin ölecek. Ölecek mi? Ben de ağlamaya başladım. O hastalandığından beri Pervin'in yanında yatıyordum. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyor, İftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim dedim. Neden? Babama bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Kaşağı ben kırmıştım. Hangi kaşağı? Geçen yılki, hani babamın Hasan'a küstüğü. Cümlemi tamamlayamadım. Derin hıçkırıklar içinde boğuluyordum. Ağlıya ağlıya Pervin'i anlattım. Şimdi babama söylersem Hasan da duyacak, belki beni affedecekti. Yarın söylersin, dedi. Hayır, şimdi söyleyeceğim. Şimdi baban uyuyor, yarın sabah söylersin. Hasan da duyar, onu öpersin, ağlarsın, seni affeder. Peki. Hadi şimdi uyu. Sabaha kadar yine gözlerimi kapatamadım. Hava henüz ağarırken Pervin'i uyandırdım. Kalktık. Ben içimdeki zehirli acıyı kusmak için acele ediyordum. Ne yazık ki zavallı masum kardeşim o gece ölmüştü. Sofada çiftlik imamıyla Dadaruh'u ağlarken gördüm. Babamın dışarı çıkmasını bekliyorlardı.